Hepinize merhaba arkadaşlar, değerli takipçiler, hobiciler, akvaryum severler. Bu videomuzun konusu prenses balıkları olacak. Sarı prenses, mavi prenses ve beyaz prenseslerden e, çok önemli sizlere bilgiler aktaracağım. E, sarı prenseslerle önce e, belirteyim. Sarı prensesleri bir kenara alıyorum. Mavi prensesler ve beyaz prensesler arasında e, beslenme olarak çok büyük bir e, fark var. Bu farkı da size anlatacağım. Ee, sarı prenses besleyen arkadaşlarım zaten e, çoğu biliyordur. Öncelikle sarı prenseslerden başlayalım. Sarı prensesler Malawi Gölü'nün kayalık bölgelerinde yaşarlar. Bu yüzden besleneceği akvaryumların bol mağara ve kayalıklardan oluşması gerekmektedir. Ee, balıklar yetişkin boya geldiklerinde sekiz ile on iki santimetre arasında bir boya ulaşırlar. Mavi prenses ve beyaz prensesler ise Malawi Gölü'nün doğu kıyısının Tumbi Point Mozambique arasında bulunurlar. Ee, onlar da kumluk ve kayalık alanlarda yaşarlar. Ee, kıyıya beş ila on beş metrelik çok derin olmayan yerlerde yaşamayı severler. Bu, bu balıkların da e, su değerleri e, yirmi üç ile yirmi sekiz derece arasında sabit tutulmalıdır. P H değerleri de yedi nokta yedi ile sekiz nokta beş olmalıdır. Sarı prensesler kayalık balıkları oldukları için akvaryumun bir bölümünü sahiplenirler ve oraya diğer balıkların e, yaklaştırmazlar. Dolayısıyla da e, bazen akvaryumda istenmeyen kavgalar çıkabilir. Tabii ki birçok akvaryumda görüyorsunuz, şu an bu videonun üzerinde de sarı prensesler birçok balıkla yaşıyor. Onu da görüyorsunuz mesela. İmparatorlar yaşıyor, Yunus'la yaşıyor. Beyaz prenses, sarı prenses hepsi karışık. E, tabii ki e, böyle problemler e, çıkacaktır. Yani bunlara e, prenses balığı besleyen, özellikle sarı prenses besleyen arkadaşlarım hazırlıklı olsunlar. Karma akvaryumda hangi balık olursa olsun genelde e, sıkıntılar çıkacaktır yani. Buna hazırlıklı olalım. E, Mavi prenses ve beyaz prenses e, su değerleri de aynı olmasa da birbirine çok yakındır. E, su değerleri e, sarı prenseslerin de aşağı yukarı onlara yakındır. Mavi prenses ve beyaz prenseslerin su değerleri ve beslenme şekli aynı. Yani birebir olmasa da çok yakın. Ama e, sarı prenseslerle mavi prenses ya da beyaz prenseslerin beslenme e, koşulları kesinlikle aynı değil. Oraya da geleceğiz. Onu da size şimdiden belirteyim. Sarı prensesler doğal ortamlarda kayalıkların üzerindeki küçük canlıları yiyerek beslenirler. Yani bu balıkların genel yemi protein ağırlıklı olmalıdır. E, kaliteli granül yemler de tercih edilebilir. Mavi prensesler ise tamamen otçul balıklar. E, oldukları için kayaların üzerinde yosunlar ve omurgasız canlılar ile beslenir. Bu e, prenses besleyicilerine biraz tuhaf gelebilir. Yani sarı prenses besleyicilerine biraz tuhaf gelebilir. Ama araştırsınlar. E, kesinlikle bu böyledir. Sarı prenses etçildir. E, mavi prenses, beyaz prenses tamamen kesinlikle otçul balıklardır. Sarı prenses, mavi prenses, beyaz prenses türleri işte ağzına kuluçka yaparak ürerler. Bu birbirine benziyor zaten. Yakın, bu konuda bir sıkıntı yok. E, dişi yumurtlar ve erkek titreyerek ilerler ve yumurtaları döller. Erkek yumurtaların üzerine döllendikten sonra dişi hemen e, arkasını dönerek döllenmiş yumurtaları ağzına alır. E, ve bu şekilde çiftleşme beş dakika e, aralarla yaklaşık iki saat sürer. Bu işlem sonucunda dişi balık e, kabına, kalıbına göre işte yirmi ile altmış arası bir yumurtayı ağzında e, alarak kuluçkaya yatar. Yani dişi balık, sarı prenses, mavi prenses, beyaz prenses, üçünden de bahsediyorum. Kalıbına göre ağzına yumurta alırlar. En fazla maksimum altmış adet ağzına yumurta alırlar. İşte yirmi de ortalama en düşük diyelim yani. Ortalaması da diyelim ki otuz. otuz e, yavru zaten genelde çıkıyor. Muhtemelen YouTube'dan da izlemişsinizdir. Bu balıkları kusturunca işte kaç tane yavru çıktıkları. Bu kuluçka süresi yirmi yirmi beş gün arasındadır. E, dişi balık bu süre içinde yem yemez. E, ve yavruları ağzında büyütür. Yem yemez ama size her ihtimale karşı işte sarı prenseslerden bahsedeyim. Onlar çünkü etçil oldukları için mesela karides falan attığınız zaman e, akvaryuma, yani bir an e, amatör, yani daha kendini geliştirmemiş, daha defalarca yavru vermemiş, e, daha yeni işte bir kere iki kere acemi olan e, balıklar ağzına yavruyu unutup yemi yerler. Yani karides gibi çok sevdikleri işte etçil yemleri yerler ve yumurtaları yutabilirler. Buna da dikkat edelim. Ağzında yumurta varsa hangi balık olursa olsun kesinlikle içeri bu şekil e, canlı yem kesinlikle atmamız gerekir. Eğer dişi balığın ayrı bir akvaryuma ayırsak e, yaklaşık yirmi beş gün sonra yavruları kendi boş akvaryuma bırakacaktır.
Çok güzel bir olay bak. Bakınız yani çok harika bir olay. E, bu şekilde uygularsanız daha iyi verim alacağınızı düşünüyorum. Dişi yumurtaları bıraktıktan bir iki gün sonra dişi tekrar ana tanka al- alabilirsiniz. Bu bir iki günde dişi formunu tekrar kazanacaktır. Eğer hemen atarsanız balık yorgun e, düştüğünden dolayı e, balık diğer balıklar tarafından hırpalanabilir ve hatta öldürülebilir de. O yüzden e, buna dikkat etmenizi kesinlikle öneririm. Bu yöntem ise e, balık kuluçkaya yattıktan on beş gün sonra, yani e, şöyle diyeyim, bu şekilde yöntemden sonra e, bunun dışında bir de kusturma denen bir yöntem var. E, bu yöntem kuluçkaya yattıktan on beş gün sonra balığı bir e, yavruluğa ya da bir akvaryuma ayırarak dişi balığın ağzının kenarlarını yavaşça e, bastırırsınız ve dişi balıkların ağzından e, yavrular yavaş yavaş çıkar. Bu yöntem çok tehlikeli ve e, dişi için ölümcül olabilir. E, YouTube'da siz bu video hakkında hani öldürdüğünü kimsenin görmemişsinizdir. O video yayınlamamıştır. Çünkü birçok hobici, profesyonel olmayan hobici bu şekilde dişiyi kustururken öldürebilir yani. Uzman, uzmanlaşmış kişiler ancak bu yöntemi kullanabilirler. E, yavru balığa yem verilmez kesinlikle. Bunu da söyleyeyim. E, bunu es geçmeyelim. Kesilir tamamen bitmesi lazım. Yani göbeği tombul oluyor ya. E, bunun tamamen dümdüz olması lazım. Keseleri tamamen bitince pul yem ve artemia ile beslenmelidir. Yeni başlayanların yani tercih edebilirler. Akvaryumda tek erkek olması gerekir. Bu da çok önemli bir konudur. Genelde sarı prensesler çok kavga ederler. Mavi prensesler de kavga ederler. Akvaryumda birden fazla erkek olursa. Yanında dört beş tane dişi balık olmalıdır. E, dişi sayısının fazla olması muhakkak e, gereklidir. Sarı, mavi ve beyaz prensesler en az iki yüz litrelik akvaryumlarda yaşarlar. Su hacmi de en az iki yüz litre olmalıdır. E, Türkiye'deki musluk suları işte bu pH değerlerini sağlıyor. Yani kesinlikle e, zaten musluktan gelen pH değerleri bu balıkların su değerlerini kesinlikle sağlayacaktır. Ancak e, su akvaryuma eklemeden önce dinlendirmelidir. dört beş gün kapağı açık bir vaziyette e, bir şaşal şişe ya da işte bir dönem kaba bir şekilde nereye koyarsanız orada tabii ki e, atıyorum şunu da üstüne basarak konuşayım. Şaşal şişe, şişeye attınız ama kapağını kapadınız, o su dinlenmez. Akvaryum suyundaki e, Gerekli parametrelere sadece bu değil. Yani bu parametreler sadece bu değil. Yani P H değildir asla. Ee, su değerleri, su sıcaklığı da değildir. Nitrat ve nitrit değerleri, yararlı bakteri değerleri ve sabit şekilde ayarlanmalıdır. Bunlar da balıklarda ölümcül olabilir. Önemli ve can alıcı noktalardan biri ise akvaryum dekorudur. Genellikle sarı prensesler için kayalık ve kumluk alanlar oluşturulmalıdır. Kumların balıklar tarafından kazılacağını kesinlikle unutmamalı ve kayalar buna göre dizayn edilmelidir. Balıkların içine girebileceği mağaralar oluşturulmalıdır. Akvaryum ön kısmı balıkların dolaşabileceği alan olarak düşünülmeli ve boş bırakılmalıdır. Bu e, akvaryumlarda canlı bitki tavsiye kesinlikle edilmemektedir. Akvaryumda bulunan balık sayısı sağlıklı bir akvaryumu kurmak için önemli bir husustur. Yani içeri iki yüz litre bir akvaryuma bas yirmi tane prenses balığı ya da hangi balık olursa olsun büyük sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz. Her on beş litre için e, beş santimetre boyunda bir balık beslenmelidir. Yani bir balığa on beş litre su düşmesi. Yani bu uzmanlar, profesyoneller tarafından e, inceleniyor. Bu şekil buna karar veriyorlar. E, prenseslerin genel olarak on ila on üç santimetre boyuna ulaşabileceğini düşünüldüğünde iki yüz litrelik bir akvaryumda bir erkek dört dişilik e, koloniler kurulabilir. Böyle bir e, kolonide baskın erkek e, sorumlu olmayacağından işte balıklar yetişkin duruma geldiğinde her ay en az otuz kırk yavru alabilmek mümkün hale gelecektir. Akvaryumun temizliğini sağlamak ve e, su değerlerini korumak için haftada bir yüzde yirmi oranda su dip çekimi yapılmasını ben kesinlikle size öneririm. E, filtrasyon içinde dış motor tavsiye edilmektedir. Ancak bu iç motor ve as, e, askı motorlarda sağlanabilir. iki yüz litrelik bir akvaryumda iki üç adet tatlı su midyesi ekleyerek doğal e, filtrasyonu da yapabilirsiniz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.